Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte ve bu oyun adını unuttum arkadaşlar ama kule yıkmacaydı sanırım. Bunu oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz ben sarı olmuşum. Hiç sevmedim. Arkadaşlar bu arada neden uzun zamandır video çekemediğimin sebebi şey. Arkadaşlar uzun zamandır video çekemediğimin sebebi şey, tabletim bozuldu arkadaşlar. O yüzden video çekemiyorum. Yeni tablet aldık. Bu herif, bu şerefsizi öldüreceğim ben. Tamam, kendisi öldü gerizekalı. Arkadaşlar bunu biraz küfrediyorum. Kusura bakmayın. Sinirliyim. Arkadaşımla biraz kavga ettik. O yüzden sinirliyim. Moralim yerine gelsin diye biraz video çekiyorum. Arkadaşlar şimdi oraya uçacağız. Bu bir taktik. Oo. Tamam, uçayım derken arkadaşlar öldüm. Kusura bakmayın. Bu arada yeşiller gitti arkadaşlar. Green. Hayır, hayır. Benim hayatta kalmam gerekiyor. Bizim kule büyük bir ihtimal gidecek çünkü. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi çıkıyorum merdivenden. Arkadaşlar hiç takipçim gelmemiş. Lan! Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi geldi başkan özelliklerinden alın. Arkadaşlar ben geldi başkan ve at kafasının artık bir şey takipçisiyim. Yani kim kimi biçiyor? Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu kırmızı şerefsiz geldi arkadaşlar bu. Arkadaşlar şu yayla. Arkadaşlar like atıp kanalıma abone olursanız böyle kule kırmaca videolarının devamını getireceğim. Evet, yok olmuyor en azından. Neyse arkadaşlar, benim yapacağım tek şey kuleyi. Allah, bir pencere açayım dedim. Geberdim. Arkadaşlar biz gittik.
Arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar kırmızılar kazandı. Anam. Arkadaşlar öldürüyorum şunları. Burada deneme şey yapıyoruz arkadaşlar. Oyunda çok saçma kişiler varmış. Oo, red oldum arkadaşlar. Red. Kırmızı istediğim bir renk. Arkadaşlar şuraya bir atayım. Olarak. Şurası arkadaşlar onun ritmik bölümü. Tam bir iki parça gitti. As. Kendi kendini gebert. Lan. Arkadaşlar şu psikopatı bir gönderelim. Arkadaşlar adam lastik topla öldürdüm. Bu bir başarı. Kısır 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 gücü. Arkadaşlar az. Arkadaşlar doğru ölme vakti. Arkadaşlar inşa etme şeyimizi çektik arkadaşlar. Eşyamızı çektik. Ve binamızı inşa etmeye başlıyoruz arkadaşlar. Tamam. Dur dur dur. Dur dur dur. Arkadaşlar bu 2 saatimizi aldı. Oo, yarı parçasını ben şöyle koruma bir duvarı çekeyim. Kalsın arkadaşlar. Bundan kapıyı korusun. Oo, biz kazandık büyük bir ihtimalle.
Bu duvar beni etkilemez genç. Hadi be, etkilenmiş. Arkadaşlar de arkadaşlar şu çubuğu yok edeceğim. Bakalım olacak mı? Ve çubuk yok oldu. Benim tam. Şimdi arkadaşlar benim ilk yapmam gereken şu checkpoint yerleri. Oraları birazcık daha şöyle. Oo, isabet olma. Gönderdik, bakalım isabet olacak mı? Evet, tam isabet gitti. Arkadaşlar. Oo, yeşil gitti. Tamam. Tek maviyle biz kaldık. Ya mavi kazanacak abi. Ya da yani rengimi ihanet ettiğime pişman ediyorum. En çok sevdiğim. Arkadaşlar bu tabletim de mavi bir renkte. Oha. Oha. Ama sen parçalanamazsın. Arkadaşlar biz yenildik büyük ihtimal. Bu oyunda zaten hiç kazandığım olmadı. Anacığım. Arkadaşlar bir an keyfim yerime geldi. Bomba çapirma mama. Tamam, zıplayayım diyecektim. Rain. Tamam. Arkadaşlar şu an daha Robux'um yok. 6 Robux'um var. Babamı söylüyorum arkadaşlar, almıyor. Lan. Tamam tamam. Yan. Arkadaşlar en azından zayıf noktasını buldum yerin. Onların yerini, alt kısmını yıkacağım. Zayıf noktasını buldum. Yani zayıf noktasını gören başka gören kişiler de olmuştur. Blue team. Blue'lar mı kazandı? Ama ben varım yani. Evet, biz kazandık arkadaşlar. Artık ölebilirim.
Point. Arkadaşlar başarı geldi gördüğünüz gibi yanda. Red team. Arkadaşlar sarı oldum. Bakalım kazanacak mıyız? Arkadaşlar şu aşağıda spamlanmak çok benim gıcığıma geliyor arkadaşlar. Çünkü çıkmanız 2 saat sürüyor. Arkadaşlar önce çubuklardan yukarıdan aşağı diyorum ben. Öyle yapıyorum. Önce çubuklar. Tamam. Çubuklar geçtiler. Şunun çubuğu tam olarak gitmemiş arkadaşlar. Ben neyse tamam, o çubuğu da gitti. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi saklanma kabin. Arkadaşlar ben saklanma kabinine gireceğim. Burada saklanabiliyoruz arkadaşlar. Bekler misiniz bir saniye? Arkadaşlar şimdi zıplayarak vurmaya çalışacağım. Ve mermim bitti. Hani arkadaşlar mermim bitti. Yakından vurmam gerekiyor. Ya da ölmem gerekiyor arkadaşlar. Öleceğim çünkü mermim bitti. Bunlar da mermili arkadaşlar. Tamam şimdi sanırım mermim dolu. Evet mermim doluymuş. Arkadaşlar şu saklanma kabinini bir yok edersem iyi olacak aslında. Bu ne? Arkadaşlar merak ettiğim bir şey var. Oyuna neden top koy? Neyse bomba herhalde bu. <laughs> Arkadaşlar bu mobil oyunu ben normalde bulup videosunu çekeceğim yani. Oo. Ortaya bir bomba zıpla. Lan! Bakın arkadaşlar benim taktik buydu ama aşağı düştüm tabii ki. Lan yanlışlıkla kendi üstüme bomba bıraktım. Arkadaşlar şimdi o greenlerin yerine gideceğim. Bu arada kırmızılar gidecek, gitti gidiyor. Arkadaşlar çaktırmadan şu kabine geleceğim. Birisi çıkmasın.
Arkadaşlar bu son kat sanırım değilmiş. Bir alt kat daha var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi alan neyse aşağı atlamış oldum. Ben buradan kurtuldum. Arkadaşlar green'leri neredeyse yok ettim. Sadece diğerleri de öldüğünde green yok olacak diyecek. Bütün spawn point yerlerine bomba attım arkadaşlar. Ama bizim de spawn point'imiz bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar yanımıza bomba koymuşlar. Adam var. Hemen gidip onu şimdi kılıcımı çektim. Öldüreceğim. Altın kılıç. Da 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 da. Aslında demir kılıç. Ay bendenmiş bu. Neden kendi bu bomba attın? Aa, benden değilmiş. Yok. Baktım usandım. Öleceğim ya. Öleceğim. Allah'ım ya Rabbi. Bakıyorum ben bu işte. Oha yeşiller ama. Arkadaşlar bekler misiniz bir saniye de. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi oyun bitti arkadaşlar. Yani biz öldük. Bizim takım gitti. Son giden biz olduğumuz için durun şu adamı patlatacağım bir güzel. Afiyetli. Afiyet olsun canım benim. Afiyet olsun canım benim. Afiyet olsun canım benim. Afiyet olsun canım. Afiyet olsun canım benim. Afiyet olsun canım benim. Canım benim. Afiyet olsun canım benim. Afiyet olsun canım benim. Afiyet olsun canım benim. Arkadaşlar uzaklaşacağım bu dünyada. Arkamda bomba vurayım ki.
Arkadaşlar şimdi ben bir şey deneyeceğim. Acaba olacak mı? Evet, oluyormuş. Oha arkadaşlar çok iyi. Bakayım bunu bir daha yapacağım. Oo, ama kendim de öldüm işte. Sizi duymuyorum. La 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 la. Arkadaşlar bunu şöyle doğru. Arkadaşlar çok çok uzaklara gideceğim. Şimdi tekrardan. Sadece yarısı gitti arkadaşlar. Doğru. Oha! Arkadaşlar bu oyunu oynarsanız bunu yapın, çok güzelmiş. Sanki ateş etmek için de kullanabilirsiniz yani. Engel bombası diye düşünün. Aa, siyah daha güzel olur. Siyah bomba siyah. Oo, bu kara bloklar ya istikamı diyemiyorum. Olmadı. Bir daha deneyelim arkadaşlar. Tamam. Bir saniye. Oh. Arkadaşlar adamı armağan olsun. Pembe bloklar sana armağan olsun. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar son bir tur daha atıp kaydı bitireceğim bu arada. Arkadaşlar bir saniye durun, bir kapıyı kapatayım abi. Babam iyice kapatmadı ki. Babam gelip geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar devam ediyoruz. Us. Arkadaşlar biz gittik. Arkadaşlar bu turdan sonra kapatacağım. Çünkü küçük bir işim çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar birkaç ödevim varmış. Onları yapacağım. Arkadaşlar ateş ettik. Gördüğünüz gibi adamlar iş içinde işe yarıyor. Adamlar kaçtı gördüğünüz gibi. Hemen atladık. Biz de şapurt diye. Şapurt. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi Geldi Başkan ve At Kafası'nda kanalına abone olmayı unutmayın. Lütfen.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Ben bir ara geldi başkan ya da at kafası oyunda olursa onlar da beni şu an duyuyorsa söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar onların takipçisiyim, göstereceğim şimdi. De yani benim adımı bulup onların da siz de takipçisi olabilirsiniz. Rozetler de 2 Robux arkadaşlar. 2 Robux olanlar da afiyetle alabilirler yani. Lan arkadaşlar buraya kadar gelmişim. Neden ben bomba bırakmıyorum? Arkadaşlar şurayı bırakayım da checkpoint patlasın. He, checkpoint ve para parmağım var. Yukarıda da mı checkpoint var? Evet varmış. Evet sabit durdu. Ama arkadaşlar ödüm patladı ama. Üst kata çıkmalıyım. Çıkmazsam kardı. Evet arkadaşlar yaptık. Ama checkpoint'i kırmışım zaten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün checkpointleri yok ettik. Adamlar da öldüğünde blue gidecek yani. İstediğim rengi ihanet ettim ama neyse. Arkadaşlar benim en sevdiğim renk açık mavi. Sizin en sevdiğiniz renk ne? Yorumlara yazın. Lütfen.
Arkadaşlar kendi yerlerini yok ettiler. Blue gitmek üzere. Blue'dan taktik bir kişi kalmış. O da öldüğünde arkadaşlar Blue gidiyor. Ben ne yaptım? Neyse arkadaşlar şimdi bizim yok artık. Üste blok düştü. Kim yapıyor lan bunu? Bu bizden mi? Evet. Bizden sanırım. Diye tavsiye ediyorum bu penguen palyaço kardeşimiz. Evet, seni öldürebiliyor muyuz? Böyle bir hakkımız var mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi yok ettiğim, yok ettiğim ve kırmızı sapasağlam. Arkadaşlar şimdi oraları yok etsem kırmızının bağlantı bölümleri. Hayır, parça düştü. Koydum, durdum, parça düştü. Lan! Yukarı çıkmam gerekiyor ama çıkamıyorum. Burada kaldım. Arkadaşlar tam merdiven bölümünü atayım da gelemesinler. Arkadaşlar merdivenleri yok edeceğiz. Ve merdivenler gitti sayın seyirciler arkadaşlar. Bakalım ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor ve gittiler. Ne oluyor lan? Armağan olsun. <laughs> Arkadaşlar şimdi özel saldırımızı başlıyoruz. Oo, başlayamıyoruz. Tamam. Ben şunu patlattım arkadaşlar. Neyse gitti kendisi de. Çekilin. Olmadı. Aa, beton ya bu. Patlamıyor. Sanırım gittik. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.